Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video, yeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün evde torpil atacağım. Sonra özür nihayetinde önceden hazırladığım patlayan sigarayı kardeşime uzatacağım. Kardeşimin bulunduğu odaya gidip torpili attıktan sonra bakalım onun tepkisi ne olacak ve ondan sonra ona özür nihayetinde patlayan sigarayı uzatacağım. Bakalım iyice delirecek mi, ne olacak? Biraz e, argo konuşabilir kardeşim. Oraları biplememeyi düşünüyorum. En başta bipleyecektim ama biplememeyi düşünüyorum. Şimdi o kendisinin kurduğu özel çatıdaki aklı sıra bekar evine doğru çıkıyoruz. O zaman video başlasın.
Ya sen de dibimizde öyle alakalı.
Ne oldu lan? Ne? Ne? Ne oldu?
Korktum ben. Allah.
Ne oldu kulağınıza?
Kulağım çınlıyor ya.
He? Kulağınıza ne oldu?
Kulak gitti. Ya amına koyayım yaptığınız işi ya.
Benden habersiz. He? Mekan mı yaptınız kendinize? Efendim baba? Bir şey yok. <laughs> Tamam tamam.
Ya kulağım çınlıyor.
Pencereyi kapıyı aç.
Bu mekan benden habersiz mi kuruluyor?
Ayakkabıyla gezme.
Neyle gezeyim kardeşim?
Kafa gezme, ben halıları daha yeni döşedim.
Daha yeni döşedim. Ayakkabım sıfır kilometre. Daha evden giydim, yukarı çıktım.
Olmaz abi, benim ayağımda sıfır kilometre.
Ört kapıyı.
Lan kafama kulak gitti kulak.
Kızdın mı?
Ne kızacağım?
He?
Adam uyuz köpeği gibi uyuyor.
Uyuz köpeği gibi uyuz mu ediyor? He? Şşş.
Ya kapat şunu ya.
Niye?
Kapat ya, çekme.
Oğlum hatıra kalsın diye çekiyorum lan.
Çekme ya.
Tamam gel barışalım gel. Tamam.
Lan git be, şart ya ya ya.
Gel gel. Gel lan gel barışalım.
Tamam hadi barıştık.
Kardeş tamam gel.
Tamam hadi barıştık.
Gel. Abi sana bir cara vereyim de ya. Benden, benden, benden izinsiz zaten buralar, aha, aha, buralarda içtiğini Biliyordum.
Ee, sen ciğer vermezdik ama. Standart ya.
Eh, standart ya. Tabii canım standart. Benden izinsiz buralarda iç iç. Al bakalım. Bir de ben göreyim, benim yanımda iç ben.
İçerim ne olacak işte. İçerim oğlum ne olacak?
Yap.
Ama vurursan
Tokadı vurmayacağım, tamam.
ne vuracağım?
Tam vurmayacağım. Bu torpilin özür, özürü olsun. Utanmaz. Abinin yanında bir de cigara içiyor. Yanmadı ne? Tut. Lan yanmadı asıl asıl. Ha bir de cigara içiyorum diye gezinir ya. İç.
Oğlum bu yanmıyor ya. Bu yapmış bir şeycik var.
Asıl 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 mal. Asıl. Bir gördün mü?
Vallahi yanmıyor ya.
İçmeyi bilmiyor. Al oğlum ben de yakayım. Heh. Aynı paket. Heh.
Ya şunu ya.
Ha, içmeyi bilmiyorsun ergen sıpa.
Yanmıyor ki.
Aga bunlar içmeyi bilmiyor.
Vallahi yanmıyor ya.
Nasıl yanmıyormuş anasını satayım.
Carayı çekiştirelim.
Anlamadım ki.
Bu işte bir bokluk var ya. Ağzım tadı bir yana değişti.
Al oğlum ah.
Şimdi yanıyor.
<laughs> Bir cara yakama.
Bir de oraya kül tablasını koymuş, utanmaz.
Ne yapacağım ya?
Utanmaz, arlanmaz.
Yere mi çırpayım?
Sakla bari, sakla. Bizden korkmuyor musun he? Bizden korkmuyor musun sen?
Sen yaptığın işi. Ama ben ne diyorum bu işte bir bokluk var. Bu bana cigara veriyor diyor. Sen yaptığın işi. Ama ben ne diyorum bu işte bir bokluk var. Bu bana cigara veriyor diyor. Değil mi? Anlamadım. Dua et saçıma gelmedi. Vallahi billahi.
Abiye küfür edilir mi? Abiye küfür.
Edilir amına koyayım, edilir. Yarrak gibi ciğeraya bak. Ben ne diyorum bu işte bir bokluk var. Çekiyorum çekiyorum yanmıyor.
Niye ne?
Ya ne pezevenk adam.
Sövme.
Ya git ya.
Dur. Dur. Sövme.
Sövmeyeyim.
Yandı mı yüzün?
Vallahi billahi yok ya ne yanacak ya.
Tamam gel barışalım. Gel bir cigara daha ver.
Ya git yo yo.
Bir cigara daha ver.
Ya.
Al. Bir cigara daha vereyim al.
Tamam ver hadi.
İçin.
Gel. Ağzım tadı bile değişti vallahi. Ne koydu? Iy.
Şu sırtını çek.
Ya vallahi ağzım tadı değişti ya. Vallahi billahi ya. Kapat ya, bu niye çeker ya?
Hatıra kalsın diye çekiyor ha.
Yak oğlum sobayı.
Oynaşma zobayla. Oynaşma zobayla.
Sobayı borusu yok ki bak.
Ya cara içme.
İçerim.
İçme he. Sen içtikçe ben seni de getiririm. Tamam mı?
Benim vallahi ağzım tadı değişti.
Bak. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere önce torpili odanın içine fırlattım. Ardından yoğun bir toz kalktı. Tabi ister istemez beyefendinin bekar odası böyle biraz alengirli olunca. Sonrasında ise Berat'a özür nihayetinde bir patlayan sigara verdim. En başta gelmiyor dedi. Bunda dedi bir şeyler var dedi. Siz anladınız. Sonrasında ise çekerken çekerken bir anda patlaması üzerine ben de gerçekten biraz korktum, açık konuşuyorum. Evet, bundan sonra böyle video içerikler gelmesini istiyorsanız yorum kısmında belirtin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.